Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylıktan çekildiği yönünde yanlış bilgiler verilmiş. Delegeler üzerinde psikolojik baskı oluşturularak seçim sürecinin manipüle edilmesi sağlanmıştır. Delegelerin özgür iradesiyle oy kullanma hakkı bu yöntemlerle ihlal edilmiştir deniyor. Şimdi öyle mi değil mi göreceğiz. Ee, bu süreçte de Ekrem İmamoğlu'nun çevresindeki kişiler tarafından Kılıçdaroğlu'na oy veren delegelere baskı yapılıyor. Geçersiz oyların iptali için hukuka aykırı şekilde e, hareket ediliyor. Bazı oyların usulsüz bir biçimde e, işaretlendiği de duyuluyor. Yine duyuluyor. Bu eylemlerde, bu duyulan eylemlerde Türk Ceza Kanunu'na göre resmi evrakta sahtecilik suçunu oluşturmakta. Şimdi duyuluyor e, ve e, resmi evrakta sahtecilik suçu oluşuyor. Duyulan bir şeydi. Yani ortada evrak yok ama duyulan, görülen evraktan da sahtecilik suçu oluşuyor. Seçim süreci diyor, adil ve şeffaf yürütülmemiştir diyor ve bu şekilde de suç duyurusunda bulunuyor. Özetle şu sevgili dostlar, Kılıçdaroğlu'na e, baskı yapıldığı ifade ediliyor ki bu iddianamede de aynen böyle e, geçiyor. O yüzden de mağdur Kılıçdaroğlu, İmamoğlu delegeler ve kamuoyuna e, gazetecileri kullanarak Kılıçdaroğlu'nun çekildiğini söylüyor ve bir oldu bittiyle Özgür Özel de C H P Genel Başkanı ilan ediliyor. Ee, bu manipülasyon ve komplonun arkasında İmamoğlu başta olmak üzere onunla birlikte on iki kişi hakkında da üç yıla kadar hapis talebi isteniyor. İddianamede aralarında işte tutuklu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu e, ve e, oylamaya hile karıştırma suçundan e, talep edilen başka isimler var. Mesela e, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, Beşiktaş Belediye Başkanı ki tutuklu Rıza Akpolat, bir de C H P Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş ve C H P Erzurum İl Başkanları Serhat Can Eş var. Ee, bu dilekçe, bu yani e, kurultay ve e, mutlak butlana e, altyapı, zemin oluşturacak e, bu dilekçe aynen suç isnadı oluşturabilmek için kırk sayfalık iddianameye yapıştırılıyor. Ee, peki duydum, öyle söylediler dışında elimizde ne var? Evet, söylüyoruz işte, doğru, somut olarak hiçbir şey yok. Eğer somut bir şey istiyorsanız size ne olduğunu anlatacağım birazdan. Aslında <clears throat> İmamoğlu Kılıçdaroğlu'nun bulunduğu odaya gidip hiçbir biçimde baskı yapmadı.
Telefonla konuştular ve o telefon görüşmesine ait İmamoğlu'nun ifadeleri çok açık bir biçimde karşımıza çıktı. Ee, bir kayıt var. O kaydı da dinleteceğim ama e, önce bir çözümlemesinden e, söz edeyim size. Ne oluyor bu kayıtta? İmamoğlu'nun sözleri ve İmamoğlu'nun sözlerinden Kılıçdaroğlu'nun ilk turun ardından ne yapmak istediğini anlıyorsunuz. Şimdi anlaşıldığı kadarıyla <clears throat> net bir biçimde Kılıçdaroğlu çekilmek istiyor kurultaydan. Ee, İmamoğlu ise e, siz nasıl uygun görürsünüz Sayın Genel Başkanım diyerek karşılık veriyor. Ee, Kılıçdaroğlu e, bunun nasıl olacağını da soruyor. İmamoğlu cevaplıyor. Şu anda oylama yapılıyor diyor. Yüksek Seçim e, Kurulu'na bildiririz diyor. Daha doğrusu sizin bunu söylediğinizi iletiriz diyor. Seçim başladığı için yazılı bir şekilde çekilebilirsiniz diyor. İsterseniz sizden yazılı bir başvuru temin edelim Sayın Genel Başkanım diyor. Eğer siz bunu kamuoyuna ifade etmek için bizi düşünüyorsanız biz burada usulünce sizin adınıza en yakışan haliyle yapabiliriz diyor. Nasıl arzu ederseniz Genel Başkanım diyor. Kılıçdaroğlu'nun talebi çok açık. E, prosedürün nasıl işleyeceğini de e, ve Özel'i nasıl kutlayacağını bile soruyor. İmamoğlu da bunlara yanıt veriyor. Elini kaldırmanız daha doğru olur. E, o zaman arzu ederseniz diyor, arkadaşlarımız ilçe seçim kuruluna gitsinler, hemen hızlıca talebinizi belirtsinler. Özgür Bey'i o zaman yanımıza davet ediyorum diyor. E, arkadaşlarımız burada, Özgür Özel Bey'i de buraya davet edeyim. Kendisine de bu durumdan bahsedelim diyor. Arzu ederseniz siz de telefonla görüşebilirsiniz diyor. İkiye kadar vakit var. Bu işi şimdi çözersek seçim sonucunda bir anlamı kalmaz diyor Ekrem İmamoğlu. Biz de evrak kaybolmaz diyoruz bak her seferinde. İkna olmayacaklar için ses kaydını da e, yayınlayalım şimdi.
Siz nasıl uygun görürseniz Sayın Genel Başkan, biz onu en usulünce şeyini, yani siz nasıl isterseniz biz burada tebliğinizi, yani tekniği yok, şu anda oylama yapılıyor. Yani bir tekniği yok ama ilçe seçim kuruluna bir, bir bildiririz. Daha doğrusu sizin bunu bir şekilde
Çek ya, önce çek ya. Olmuyor.
Yanılıyor muyum yanlış?
Ben hemen konuşalım Sayın Genel Başkanım, hukuken nasıl oluyor diye.
Şimdi seçim başladığı için kendisi yazı şu an yazılı yazılı başvuru
Yani seçim başladıklarında siz hukuken çekilemezsiniz.
Yazılı başvuruyla çekilebilir.
vermiş. Çekilir.
Yazılı başvuru çekilebilir mi?
Çekilebilir.
Çekilebilir diyor arkadaşlar. İsterseniz e, sizden yazılı bir başvuru temin edelim Sayın Genel Başkanım.
Yazılı başvuru yapabilir.
Ee, eğer e, siz bunu e, kamuoyuna ifade etme biçiminizi düşünüyorsanız siz edin.
Yok yok, oyalamayız. Oyalamayız.
Yok, biz burada bir e, usulünce sizin adınıza en e, yakışan şekliyle ifade edebiliriz bunu.
Diğer tarafa.
Nasıl arzu ederseniz yani.
Sosyal medyada açıklama yapar.
Genel Başkanım sosyal medyada açıklama yaptığı andan itibaren bu şey zaten anlamsız bir hale gelir yani.
Evet. E, doğru olur. Elini kaldırmanız doğru olur. Yani o daha doğru olur. O zaman arzu ederseniz biz şimdi ilçe seçimi arkadaşlarımız e, bir beraber gitsinler. E, hemen hızlıca e, bu talebinizi belirtsinler.
Sosyal medya.
E, ben Özgür Bey'i o zaman yanımıza davet ediyorum. Şimdi burada bizim arkadaşlarımız var, Yener Bey var, Engin Bey var, belediye başkanı arkadaşlarımız var.
Kimseyi almıyoruz arkadaşlar.
E, ben Özgür Özel Bey'i de buraya davet edeyim. E, biz kendisine bu konudan bahsedelim. E, arzu ederseniz siz de bir e, telefonla aratalım hatta e, kendisiyle.
Şeyi e,
Ya şimdi ikiye kadar seçim vakti var Genel Başkanım. Yani biz şunu şimdi çözersek artık seçim e, sonucunun bir anlamı kalmaz. O eğer bu, evet, evet.
Evet, gördüğünüz üzere Ekrem İmamoğlu divan başkanı olarak Kılıçdaroğlu'nun gırtlağına basmış ve e, onu e, artık e, çekilmeye zorlamış. Tabii ki ironi yapıyorum, bunu e, <laughs> anlamayacaklar olacaktır diye bir temize çekeyim. Öyle görünmüyor anlatıldığı gibi. Yani Kılıçdaroğlu talep ediyor. Ekrem İmamoğlu nazik bir şekilde nasıl e, bu işin olabileceğini, nasıl bir yol izleyebileceklerini, hatta e, prosedür içerisinde bu işin ilan edilmesinin de nasıl olacağını e, Kılıçdaroğlu'na bildiği, bildiği kadarıyla anlatmaya çalışıyor. Şimdi kırk sayfalık iddianamenin bel kemiğini oluşturan işte o e, şikayet dilekçesinden kopyalanıp yapıştırılan kurultayı manipüle ettiler. Gazeteciler de Ekrem İmamoğlu'nun talimatıyla hareket ettiler ve e, delegeleri zorladılar, delegeleri kandırdılar ifadesi tamamen boşa düşüyor. Şimdi şunu da söyleyelim.
Bu ses kaydının temizlenmiş hali. Şimdi bunu tabii yapay zeka kullandı filan diyenlere e, belgeliyorum için söylüyorum. Ama ham halde mevcut bizde. Yani hep diyoruz, bir daha hatırlatalım. Evrak kaybolmaz bizde. Yani bu haberler önemli, kritik haberlerdir. E, bu haberler yapılacaksa da bütün e, ortada e, belgeler, dokümanlar olmak durumundadır. Şimdi Yeni Şafak gibi yapılmaz, Akit gibi <laughs> yapılmaz bu haberler. Dediğim gibi ham halde mevcut. E, itirafçılara itibar eden Sayın Akın Gürlek belki ister, istediği anda e, başımın üstünde kendisine hemen yollayabilir. İstediği yerde de analizini yaptırabilir. O gece ilk tur oylamasından sonra Kılıçdaroğlu açıkça çekilmek istiyor. Bu konu çok net artık. Ve divan başkanına bunu net şekilde bildiriyor. İmamoğlu nazikçe siz nasıl uygun görürseniz diyor. Şimdi benim anlamadığım, Kılıçdaroğlu oradan buraya nasıl geliyor? Bu konuya ilişkin ne söyleyeceğini hem savcının hem Kılıçdaroğlu'nun da merakla bekliyorum.